Hemen her hafta soluğu Diyarbakır'da alan Cuma İçten'in ilk ziyaret ettiği yerlerden biri DEDAŞ İl Müdürlüğü'ydü. İl Müdürü Nihat Nurbaki'yi göreve yeniden döndüğünden dolayı tebrik eden İçten, daha sonra Çınar ve Kocaköy'de bir ziyaret gerçekleştirdi.
Hemen her hafta soluğu Diyarbakır'da alan Cuma İçten'in ilk ziyaret ettiği yerlerden biri DEDAŞ İl Müdürlüğü'ydü. İl Müdürü Nihat Nurbaki'yi göreve yeniden döndüğünden dolayı tebrik eden İçten, daha sonra Çınar ve Kocaköy'de bir ziyaret gerçekleştirdi.
Sulamalar Nisan sonu itibariyle başladı zaten.
Ama bu sene bu sene havalar yağmurlu olduğu için Haziran'da.
Yağmur biraz daha bizi rahatlattı. Yok da bunlar
Biraz yavaş yavaş, biraz geç kaldık. Biraz geç kaldık. Şimdi Sayın Vekilim, bu yüz elli dört hattımızdır. Şu hattan hemen
DEDAŞ İl Müdürü Nihat Nurbaki'nin de eşlik ettiği ziyarette vatandaşlar hem İçten'e hem de Nurbaki elektrik ile ilgili şikayetlerini dile getirdiler. Vatandaşların her türlü sorunlarını yerinde dinleyerek tek tek not alan Cuma İçten, T İ Aş'ın bölgeye gönderdiği mobil trafoyu inceledi. Diyarbakır'ın sorunlarını çok iyi bildiklerini de belirten Cuma İçten, ildeki tüm kurum ve kuruluşların ortak çalışmasıyla kentin geleceğinin aydınlık olacağını söyledi.
Bir gün içerisinde montajını yapmışlardı.
Göreve geldiği günden bu yana özellikle elektrikle ilgili çok sayıda şikayetin geldiğini vurgulayarak, gerek Enerji Bakanımız Taner Yıldız ve gerekse T İ Aş yetkilileri yaptığımız görüşmeler neticesinde halkımızın bu sıkıntılarının çözülmesi gerektiğini belirttik.
Bölgenin sıkıntılarını ve problemlerini çok iyi biliyoruz. Ama iki bin on üç yılına kadar hedefimiz, iki bin on üç Temmuz Haziran'a kadar bölgenin elektrik problemlerini tamamen çözmek. Bugün burada işte mobil bir trafo merkezi önündeyiz ve dört milyon
Sağ olsunlar bugün yerinde gördüğümüz mobil trafoyu yolladılar. Başka ilçelerimize de kurulacak mobil trafolarla çiftçilerimiz de rahat edecekler. Çünkü çiftçilerimiz özellikle yaz aylarında sıkıntılar yaşıyordu. Onlara göreve gelirken söz verdik. Bugün bu sözümüzü tuttuğumuzdan ötürü mutluyuz. Emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. dört milyon avro değerinde yirmi beş megawatt gücündeki bu trafo en az üç ilçemiz karanlıkta kalmayacak. Çiftçilerimiz rahata kavuşacak. Mobil trafo ile başta Diyarbakır olmak üzere Çınar ve Bismil ilçelerindeki çiftçilerin elektrik sorunları çözülecek ve bölge önemli ölçüde enerji verilecek. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını ifade eden Cuma İçten, şu anda elimizin çok yerinde elektrikle ilgili sorunlar olabilir. Ama artık bu sıkıntıları tarihe gömmek için çalışmalarımızı hızlandırdık. Bu geçiş sürecinde halkımızdan ricam biraz daha sabırlı olmaları.
İl Müdürümüz Sayın Nurbaki yaşanan problemleri tek tek takip ediyor. Diyarbakır hep aydınlık olacaktır dedi.
Elektrik noktasında bölgenin sıkıntılarını ve problemlerini çok iyi biliyoruz. Ama iki bin on üç yılına kadar hedefimiz, iki bin on üç Temmuz Haziran'a kadar bölgenin elektrik problemlerini tamamen çözmek. Bugün burada işte mobil bir trafo merkezinin önündeyiz ve dört milyon euroluk bir bedele sahip bir trafo. E bu trafoda, evet, bu trafoda Çınar'daki sulu tarım arazilerine yönelik bir hizmet verecek ve buradaki köylümüz çok ciddi anlamda rahatlamış olacak. Özellikle sulu tarıma geçtiğinde. E, hedefimiz TEDAŞ Müdürümüz ve T Ö H Müdürümüzle birlikte iki bin on üçün e, Temmuz ayında Diyarbakır'ın tüm elektrik sorunlarını çözmeye yönelik. Bu anlamda e, emek veren T Ö H Müdürümüze ve TEDAŞ Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.